Ben öğretmenim. Cehalete vurulan pranganın 29 halkalı zinciriyim. İrfan ordusunun neferi, Cumhuriyetin bekçisiyim. İlmin kölesi, istikbalin meşalesiyim. Sormayın adımı, benim adım yok. Sadece öğretmenim. Kimsesizim, ağam da yok, dayım da. Bir seçimde varım, bir de sayımda. Senede bir defa Kasım ayında yalandan kıymeti bilinenim ben. Bir harf vermek için film çevirip, öğretince de çocuk gibi sevinip, 8 ay uğraşıp dönüp devinip, 10 dakikaya teftiş edilenim ben. İlim düşmanıyla muhatap olup, gençliği bir dağın başında kalıp, her Eylül ayında umutla dolup, sonra yavaş yavaş tükenenim ben. 8-5 memurun gözüne batan, kimine göre yan gelip yatan, tatili herkesin diline dolanan, geçim derdiyle aklı bulananım ben. Devamlı değişen müfredatla kafası karışan bir bedenim ben. Çırpınıp bir şeyler vereyim diye eriyen, tükenen, bitenim ben. Tebeşirim tükendiğinde, kalemim kırıldığında, hür maviliğe dalınca gözlerim, vatan sağ olsun son sözlerim, beni alın terimle yıkasınlar, salımdan öğrenciler tutsun isterim. Yazılmasın adım mezar taşıma, adsız öğretmen yazılsın isterim. Dedim ya, yazmayın adımı, benim adım yok. Ben sadece öğretmenim. Öğretmen.